Türkiye televizyonlarında genelde çok uzun süredir şikayet edilen, sevgili arkadaşımız, buradan çok da selamlar gönderiyoruz, Gülsen'in yaptığı müthiş sitcomlar, olağanüstü komedi işleri dışında genel olarak komedi dizileri ciddi bir eksik ve herkes bunu söylüyor. Yani niye artık seyredemiyoruz, niye artık yok, niye artık yok. Eksen sanki biraz orada o eksiği görüp buna abanmış gibi görüyorum ve müthiş işler var. Yani televizyonda asla seyredemiyorum. Mesela bizim İbo'nun ilginç bazı olayları var. Ben bayılıyorum yani. Zafer abiler var. Ya müthiş bir oyuncu ekibi var ve televizyonda onu bulabilme şansımız yok. Feyyaz'ın var bizim, Feyyaz Yiğit'in gibisi. Hasan Can var. Yani YouTube'u yıkıp devirdi ve şimdi bildiğim kadarıyla orada da çok iyi izleyici rakamlarına ulaşıyor. Birazcık televizyon...
Leyla Mecnun var.
Ha, Leyla ile Mecnun var. Birazcık televizyonlardaki o gülmece eksiğini görüp mü oraya mı Eksen ilk aşamada konumlandı?
Ya ben TV8 alırken de zaten hedefim buydu Candaş. Yani insanları eğlendirmek istiyorum ben. Hani benim yani televizyonculukta iyi başardığım işin bu olduğunu düşünüyorum. Yani insanları eğlendirmek. Yani yorucu bir gün geçiriyoruz hepimiz zaten. Biz de kendi işimizde 8 saat artık beynimiz bulanıyor. Eve geldiğim zaman, ben oturduğum zaman eğlenmek istiyorum. Eğlendirmek çünkü çok zor bir şey. Komedi çok çok zor bir şey. Hani Eksen'deki bizim 3 ana şu anda konsantrasyonumuz var. Komedi, yarışmalar ve futbol, spor. Şimdi komedi olayına girdiğimiz zaman Hasan Can'la tanışmamız, daha önce bahsettim ama çok güzel bir tanışmaydı. Yani çok güzel ve doğal bir şekilde Hasan Can'la tanıştık ve bu yola çıktık. Baktığım zaman çok iyi şeyler başardığımızı düşünüyorum. Hasan Can bizim beklediğimiz performansın çok daha fazlasını verdi. Ve baktığım zaman fanları sağ olsunlar bize destek verdiler. O da şu anda daha güzel bir şekilde, daha rahat bir şekilde çalışıp sanatını sergileyebiliyor. İbrahim zaten benim kardeşim. Yani yıllardır beraberiz. Tatillerde de beraberiz biliyorsun. Ona hep inandım. O kendine has mizahıyla beni hep kendine hayran bıraktı. Beni mesela şurada otursun en çok güldüren insanlardan biri. İbrahim'le de zaten aynı şekilde. Onun dışında Leyla ile Mecnun biliyorsun bir efsaneydi. Bir rüyaydı bizim için. Aynı kadroyla bir araya getirmek.
Evet ya.
Bunu başardık. Ben burada da çok mutluyum ki o kadroyu bir araya getirebildiğimiz için. Hani seyircilerimiz sağ olsunlar burada da bize çok teşekkür ettiler. Ben de onlara teşekkür ediyorum. Yani Leyla ile Mecnun'un son dönemdeki abone sayısına getirdiği katkı, onun dışında izlenme sayıları müthiş. Bütün ekibe çok teşekkür ediyorum tabii ki.
Feyyaz var, Feyyaz Yiğit gibi yapıyor.
Ve Feyyaz. Yani Feyyaz'ı da buradan herkese söylüyorum. Seyretmenizi tavsiye ediyorum şiddetle.
İkinci sezon çekiyor galiba şimdi gibi, değil mi?
Evet.
İbo da galiba ikinci sezon çekecek.
Yani aynen.
İlginç bazı olaylar.
Aynen. Aynen. Yani bunlardan o kadar mutluyuz ki, seyircimiz de o kadar mutlu ki. Hani
Tabii unutmadık bu arada Tolga var. Tolga Çevik, Talk Show, Fırat'la Tolga. Yani o bir televizyon klasiği ve bence tüm zamanlarda yapılmış televizyonda komedi adına en iyi şeylerden bir tanesi.
zaten ben de finale saklamıştım. İyi dedin. Yani Tolga bizim için, hani benim televizyonculukta büyük kanalda Başarılı olmuş çok çok ender komedyenlerden biri.
Evet.
Yani büyük kanal çıkıp da kendini seyrettirebilip de yüksek reytingler alabilen Türkiye'deki başka da bak çıkaramayabiliriz.
Düşünüyorum ya.
Ben var mı komedyen ben hatırlamıyorum. O derece yüksek bir
Ya Gülsen'in dizileri dışında bırakırsak yok. Benim aklıma gelen yok.
ya tek başına çıkacaksın.
Tabii yok.
Ne bileyim orada bir komedi yapacaksın ve bütün Türkiye seyredecek. Bu gerçekten çok zor bir şey. Ve baktığım zaman onun da bizde olması bize ayrı bir mutluluk veriyor. Hayalimdeki kadroyu oluşturdum. O ses rap deneyelim dedik. Müthiş tuttu. Orada baktığın zaman hani sonuç itibariyle iyi bir denemeydi. Format sahibi sağ olsunlar şimdi dünyaya bizim sayemizde bunu açıyorlar, evet.
Öyle mi?
Yani <clears throat> artık voice rap diye bir formatı lanse ettiler bizden sonra. Dünyada ilk biz denedik. İlk biz başardık. Şu anda dünyada bir format olmuş oldu. Çok büyük ilgi gördü dijitalde ki ben yine orada acaba seyrederler mi diyordum. Seyircimiz bayıldı, biz de bayıldık. İyi gidiyoruz yani. Ben mutluyum açıkçası.